Merhaba değerli izleyicilerimiz. İrfan Yolculuğu programımıza hoş geldiniz. Ee, yolculuğumuz devam ediyor. Ee, biraz da Kur'an'la, e, Kur'an'da Rabbim bize ne diyor bu yolculukta, e, ondaki işaret levhalarına bakalım dedik. Ve geçen hafta itibarıyla e, Fatiha suresini anlamak için gayret etmiştik. E, ve bir dua ile bitmişti Fatiha suresi. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin demiştik. Yani bize istikamete hidayet eyle Allah'ım. E, nebilerin, sıddıklerin, salihlerin yoluna ilet ya Rabbi dedik. Ama mağdubin ve dalalette olanların yoluna değil. Peki hemen akabinde Allah buna cevap veriyor. Cevap verecek. Hidayet nedir? Nereden bulabilirsiniz? Çünkü hidayet istedik ondan. İstikamete hidayet olunmayı istedik. Ve işte o hidayetin, o istikametin nerede olduğunu hemen sonrasında Kur'an'ın karşı sayfasında Rabbim bize haber veriyor. Ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim ile başladıktan sonra sure, Bakara suresi, hemen ondan sonraki ayeti kerimede Zâlikel kitabu lâ raybe fîh. İşte zâlikel kitap. İşte bu kitap. Yani hidayet istemiştiniz ya. İşte size hidayete sevk edecek olan işte bu. Duanızın cevabı bu. Hidayet yolunun, güzergahının bütün e, şeyleri, e, o yolun, o yolculuğun bütün işaretleri bunda mevcut. O istikameti burada bulursunuz. Haritası bunda mevcut. O, o haritayı burada bulacaksınız. Çünkü bunun da diyor la raybe, la raybe fih. Bunda hiçbir şüphe yok. Hiçbir yamukluk da yok. Yani rayb kelimesi hiçbir hani şüphe adına en ufağın bile e, musallat olamayacağı hakikati dile getiriyor. Yani en küçük bir şüphe kalbe, gönle, akla gelecek her türlü endişeden, şüpheden uzak bir kitap. İşte bu diyor. İşte ama bu kitap kime hidayet eder? Yani istikamet istediğiniz, istikamete hidayet olmak istediğiniz, Kur'an-ı Kerim'in hidayet olduğunu ifade etti de Allah Teala. Peki kime hidayet eder? Kim bu hidayetten istifade edebilir? Diyor ki devamında ayet-i kerimenin hüdellil müttakî. Müttakilere hidayet. Yani sakınanlara ve arınmak isteyen.
İsteyenlere hidayet eder. Talep edene hidayet eder. Talep etmeyene, öyle değil mi? O manada bir hidayet talebi yoksa Kur'an diyor e, kafirin küfrünü arttırır. Okur ama ondan hidayet bulmaz. Kimin hidayetini arttırıyor? Kimi hidayete yol açıyor? Onu, onda hidayet bulma maksatlı okuyun. Bir yol isteyene, bir yol, hangi yolda gideceğini merak edin. Onu, o Kur'an-ı Kerim'i Allah kelamı olarak kabul edeni, Allah kelamı beni yaratanın bana çizdiği yol bir rehberi diye bakana hidayet ediyor. Yoksa e, işte bu da neymiş canım deyip e, belki de e, hiç değer vermeden veya eksik arayarak veya sadece edebi mülazalarla bakan, kafirce bakan, inanmadan bakana hidayeti yok demek ki. Hidayetin birinci şartının olduğunu görmüş oluyoruz. Demek ki isteyene, sakınana, bunda, bunu arzu edip bu yolda gayret edene hidayet edecek Kur'an-ı Kerim. Ve sonra da akabinde gelen ayetlerle Allah-u Teala hidayette olunup olun, olmadığım, olmadığımızı test etmemizi sevk edecek e, özellikleri bize sunuyor. Müttakilerin özellikleri, yani hidayet olunanların. Yani Kur'an bize hidayet etti ise, Kur'an'la hidayetlendi ve istikamete yöneldi ise, o istikameti, e, o istikamette hangi özellikler var? Hangi özelliklerle donanmış olmamız lazım? Allah-u Teala onu bize, kendimize test maksatlı e, adeta o, onun e, özelliklerini sunuyor devamında ayeti kerimelerde. Nedir? Kimdir onlar? Hidayet olunanlar, hidayette olanlar kimlerdir onlar? Ellezine, işte onlar, yu'minüne, inanırlar. Neye inanırlar? Bir gayb. Gayba inanır. Gayb nedir arkadaşlar? Gayb dediği külli olarak Allah'a inanma, Allah gayb, melekler gayb, peygamberler gayb, kitaplar gayb, ahiret gayb, gayb, kadere iman gayb. Yani imanın bütün rükünlerine bir kere önce, öncelikle inan. Yani insan inanıyorsa demek ki birinci maddesi hidayetin, hidayette olmanın en önemli birinci maddesi onlar gayba inanırlar. Görmedikleri halde e, Allah'a inanırlar. Görmedikleri halde bütün peygamberlere inanırlar. Kitaplara, meleklere, ahiret gününe ve kaza ve kadere inanırlar. Birincisi bu yani. Bakacaksın, evet inanıyor muyum ben? Meleklere, kitaplara, Allah-u Teala'ya iman zaten en başta.
Bütün bunlar hususunda bir endişen, bir şüphen var mı veya bu konuda ne, nasıl hidayet olunabilir? Gene Kur'an-ı Kerim'den bakacak, bulacak. Yani çünkü hidayet e, kaynakları orada diyor. Ve o hidayetten nasibini aldıysan ey kulum, neye test edeceksin? İmanın şartlarına dair bir endişen, bir şüphen olmasın. Bir gayba inanan müminler, müttakiler, o e, Allah'ı arayanlar, o yolda olmak isteyenler, istikamet isteyenler, istikamette olanların birinci vasfı demek ki iman. Allah'a ve e, iman hakikatlerine inanmak. Hemen sonrasında ve yukimûne salate diyor. Evet. Nedir? Onlar namazlarını ikame eder. Namaz niçin namaz kılıyoruz da biraz buna değinmiştik. Çünkü inanıyorsa o inancının devamiyeti, o inancın meleke haline gelmesi, o inancın karakter haline gelmesi, eşya ve hadiselere o iman gözlüğüyle bakabilmesi, ona devam edebilmesi, ibadetlerini yapması ve bu, bu ibadetlerin içerisinde hususan namazın ehemmiyetine dikkatinizi çekmiştik arkadaşlar. İkame diye burada ifade etmiş, yani e, direk gibi, hani ikame diye kılarlar demiyor, ikame, ikame ederler anlamı. Hani çadırın orta direği gibi düşünün, ana direk ve her şey onun etrafında e, yerini alıyor. İşte namaz hayatın ortasına e, çakılacak bir hakikat ve her şey ona göre ayarlanacak, namaza göre yaşanacak, namaza göre bütün işler e, planlanacak. Namaz o planın en baş unsuru olarak yerini alacak. Demek ki hidayette miyim, değil miyim? Ben acaba doğru mu yapıyorum, doğru yolda gidiyor muyum, gitmiyor muyum? Birincisinde hemen imanımızı sorgularken hemen ikinci ayakta namaz, evet benim hayatımın içerisinde acaba nerededir? Ona bakacağız demek ki. Sonrasında devamında ne diyor? Ve mimma razaknahum yunfikun. Bakın bir e, abimiz anlatmıştı. E, bir e, şeye benzetti, e, teraziye benzetti iman. Terazinin böyle ana unsuru iman. İmanın iki yanında terazinin bir kefesinde işte, e, namaz, bir kefesinde infak. İnfakla namaz ayrılmaz bir ikili. İman, ikiz kardeş gibiler adeta. Hani e, o imandan doğan ikiz kardeş. Hani iman e, hakikatinden doğan iki ikiz kardeşler. Biri, biri diğerini gerektiriyor. Yani iman namazı gerektiriyor, bir de iman infakı gerektiriyor.
Ki istikamette ben infak edebiliyor muyum? Allah'ın verdiklerini, Allah'ın bana ihsan ettiklerini Allah yolunda, Allah rızası dairesinde, Rabbimin gösterdiği istikamette, istikametli bir şekilde kullanabiliyor muyum? Allah'ın verdiği yerlere tevdi edebiliyor muyum? Ona göre dağıtabiliyor muyum? Ben onları verebiliyor muyum? Nafakam Allah'ın verdiğini Allah yolunda, Allah'ın kullarına harcayabiliyor muyum? İşte e, bu iki hakikat, namaz ve infak hakikati, e, namaz imanın şahsi hayatımızdaki görünürlüğü ise infak sosyal hayattaki imanın neticesi e, diyoruz. Dolayısıyla iki alanda da enfüsi ve afaki anlamda imanın neticesi diyebiliriz yani bunlara ve aynı zamanda iman neticesi olmakla beraber hidayetin de göstergesi, hidayette olmanın, istikamette olmanın göstergesi olmuş oluyor demek ki bunlar. Gene devam ediyor e, sonraki ayeti kerime ile müttakilerin vasıfları devam ediyor. İşte onlar diyor tekrar vellezine yu'minine, işte o müminler bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min kablik. Sana indirilene ve senden önce indirilene inanırlar. Yani önceki peygamberlere tekrar teyit etmiş bakın. Ee, ve onların arasında tefrik gözetmezler, ayrım yapmazlar yani. Aynı sana indirilene inandıkları gibi sana, senden öncekilere de inanırlar. Bu bozulmuş olan e, şeye, İncil ve Tevrat'a inanmak anlamında değil ama o öyle kitap, semavi kitapların indirildiğine, onun varlığına inanmak. Boz, bozanlar insanlar ve ondan önceki, Peygamber Efendimiz'den önceki peygamberlere e, inanmak anlamında sana ve senden önce indirilene, sana, sana indirilene ve senden öncekilere inanma açısından bir e, fark da gözetmeden ne yaparlar? İnanırlar. Ve devamında işte en önemli vasıflardan bir tanesi daha geliyor. Ve bil ahiretihim yuqinun. Bakın girişte e, müttakilerin vasıflarını sayarken hemen iman dedi. Arkasından o imanın e, açılımını yaptı adeta nam- namaz ve infakla bir fiiliyatı bizim önümüze koydu. Sonra tekrar kalbi ve ruhi hayata döndü ve imana döndü çünkü orada. E, yani o kadar inanırlar ki işte tekrar en zor inanılacak hadiselere bile inanırlar ve hatta onun ötesinde öyle inanırlar ki hususan ahiret gününe yakindir. Yani e, Adeta bunu e, izah edecek, ifade edecek olursak, cennet nimetleri içerisinde yüzüyormuşçasına ya da öyle öylesine cennete yakın ya da cehennem içerisinde yanacakmışçasına öylesine cehennemi yakın görürler ki günahlardan kaçmada, e, ibadetleri ve sevapları işlemede, iyilikleri ve hayırları işlemede müthiş bir motivasyon kaynağı olur bu yakini. Yani evet, hani e, bir günaha e, elini uzatacağı zaman yanacak kadar yakin hissetmek. Sanki yanıyormuşçasına, ateş yakmışçasına, yakacakmışçasına ondan beri kalmak, ondan uzak kalmak, ondan kaçmak yani. Ve gene bir hayır işlediğinde, bir güzellik işlemek için cennet yamaçları gibi gelmesi. Yani Rabbimin rızası istikametinde e, ibadet-i taatta bulunmak, hayır hasenat işlerinde bulunmanın e, öyle güzel öyle güzel gelmesi ki, yani cennet gibi gelmesi. Cennet yamaçlarında dolaşıyor gibi gelmesi. E, bir ağacın altında, cennetteki bir ağacın altında dinleniyor gibi gelmesi adeta. Öylesine kolay, öylesine güzel gelmesi, ahirete yakin olmak. Yani ahirete yakin olmak dediğimizde hesaptan belki o endişeyle tir tir titremesi, hesap endişesiyle tir tir titremesi, hesabını veremeyeceği bir hayatı yaşamaktan içtinab edip korkup kaçınması yani. Ben hesabını veremeyeceğim şeylerden Allah'a sığınırım demesi kulun. Ee, sahabe Efendimiz e, anlatılırken Efendimiz öyle diyor onlar için, adeta onlar cennet yamaçlarında gezmişçesine cennete, cehennemde yanmışçasına cehenneme inanırlardı. Ve hesaptan korkup tir tir titrerlerdi buyuruyor. Yani öyle korkarlardı. Ben nasıl bunun hesabını vereceğim endişesini taşırlardı. Hesabını vermek, e, veremeyeceği bir hayatı yaşamayı istemezlerdi adeta. İşte demek ki müttakilerin, müttakilere ait bu vasıfları test edecek kendimize bakacağız. Biz hidayette miyiz? Kur'an'ın hidayetine e, ulaşmış, Kur'an hidayetiyle bezenmiş olan kullardaki özellikler bunlar demek ki bir iman hakikatlerin oturmuş olması, namaz ve infakın bir karakter olarak insanın hayatında yer almış olması. İşte ben bu muyum, böyle miyim, değil miyim test edebileceğim e, özellikler bunlar. Ve eğer bunları ben kendimde bulabiliyorsam, bu özellikler bende nispeten var ise o zaman oh ne güzel. Nedir? İşte onlar diyor. İşte onlar. Ulaike ala hüden.
Min Rabbihim. Rablerinden hidayet üzere. Evet, o istediğiniz dua dua günde kırk defa Fatiha ile istediğiniz hidayet vardı ya, Allah'ın hidayet kitabı olarak gö- gönderdiği Kur'an-ı Kerim'le bu e, isteğinize cevabını vermişti ya, işte siz o isteğinize ulaştınız. Allah'tan hidayet üzeresiniz. Niye? İnancınızda bütün iman hakikatleri ile ilgili şek ve şüphe duymadan kalp ve ruhunuzda, hayatınızda onları yerleştirdiniz. İman, imanla bakabiliyorsunuz hayata. İman gözüyle bakıyorsunuz. Eşya ve hadiselere öyle bakıyorsunuz. Ve namaz ve infakı adeta karakterinizin bir parçası haline getirdiniz. Namazsız olmaz, infaksız olmaz, vermeden olmaz, kılmadan olmaz. İnsan olmanın, hakiki insan olmanın yolunun buradan geçtiğini anladınız. Ve işte sonra da e, Allah'tan korkma, o din gününe inanma, ahiret gününe inanma hususunda, hesap verme hususunda ayı, yakine, o endişeyi de kalbinizde duyuyorsanız, o iki korkuyu bir arada vermem diyor ya Allah-u Teala, dünyadayken korkan, hesap endişesiyle korkanı ahirette hesap gününde korkutmam, orada sevindiririm. Dünyada ise korkmayanı, endişe taşımayanı, hesap vermeyecekmiş gibi yaşayanı ise orada beklesin korkuyu dediği gibi Rabbimizin işte bunları biz kendimizde bulabiliyorsak, nispeten bile olsun bulabiliyorsak demek ki doğru yoldayız. İstikametimiz doğru demek. Rabbimizin rızasına doğru giden yoldayız demektir. Çünkü Allah öyle demiş. Ulaike alâ hüden min Rabbihim. İşte onlar e, Rablerinden bir hidayet üzerindedirler. Ve ulaike humul müflihun. Ve işte onlar kurtulanlardır. Eğer hidayette ise kul, istikamette ise istikamete hidayet olunuyorsa, doğru yolda yol e, yürüyebiliyorsa, Allah'a doğru gidebiliyorsa, hayırları işleyebiliyorsa, hayırlarla meşgul oluyor ve o hayrı sevebiliyorsa, o güzellikler kalbinde ve ruhunda inşirahlar salabiliyorsa, işte o zaman hakiki kurtuluş odur. Yoksa dünyadaki kurtuluşlar kurtuluş değildirler haddi zatında. Başka bir çilenin başlayışıdır adeta. İşte e, görüyoruz günümüzde değil mi? E, Türkiye'den kurtulduk diyoruz. E, başka bir ülkeye geldik. Orada zorluklar var. O, o zorluklara entegrasyonu sağlıyorsun. E, bir şeyleri hallediyorsun. Başka zorluklar başlıyor. Kurtuluş diye bir şey yok. Biri bitiyor, diğeri başlıyor. Ben öyle diyorum. Bittiğinde eğer bütün çileler bittiyse hayat da bitiyor zaten. Çünkü dünyada bir şeyden kurtulma diye bir şey yok yani. Burası çile yeri, burası imtihan yeri, burası Tarla, ekme yeri. Kurtulacak yer, gerçek kurtuluş ise yegane ve yegane nedir? Ee, Allah'ın rızasında ve inşallah e, selamün kavlen min Rabbir Rahim hitabını duyduğumuz andadır. Rabbim duyanlardan eylesin. O gerçek kurtuluşla kurtuluşa erenlerden eylesin inşallah Teala. Rabbim bu yolculuğumuzu hayırlara vesile kılsın. İrfan yolunda kalın, yolculuğunuzu hayırlı kılın inşallah. Bugünlük de bu haftalıkta bu kadar arkadaşlar. Rabbim e, hoşnut olacağı yolculardan eylesin bizleri, sizleri inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.